Herkese selamlar. Yeni halka arz videomuzla karşınızdayız. Bugün 23 Kasım Perşembe. Dün akşam itibariyle yeni halka arzlar geldi. SPK bülteninden 22 Kasım Çarşamba akşamı 3 tane halka arz çıktı SPK bülteninde. Başka bedelsiz sermaye artırım kararları vesaire de vardı ama o farklı videomuzun konusu. Burada yeni haftanın, gelecek haftanın 3 halka arzını kısaca inceleyeceğiz hemen. Cates Elektrik Üretim Anonim Şirketi, Şeker Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi ve Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi. Kısaca Batı Ege GYO halka arz onayı alan şirketler oldu SPK'dan. Bu üç şirketin önümüzdeki hafta itibariyle talep toplamasını bekliyoruz. Henüz talep toplama tarihleri belli değil. Onaylı izahname yayımlandığında belli olacak. Kafasına göre tarih veren arkadaşlar olmuş ama bu tarihler doğru değil henüz. 23 Kasım Perşembe günü itibariyle. Sadece 27 Kasım Pazartesi günü ile başlayan hafta içerisinde 3 halka arzında talep toplayacağını belirtebiliriz. Gelelim elimizdeki bilgilerle, onaylı izahname yayımlanmadı henüz. Taslak izahnamedeki bilgilerle şirketlerin kısaca kaç lotu dağılacak, kaç liradan satılacak, kaç lirada halka arz olacak, bunlara bakalım hemen. Cates Elektrik Üretim Anonim Şirketi'nin CATES kodu ile işlem görmesi bekleniyor. Neden bekleniyor diyorum? Çünkü bu onaylı izahname yayımlandığında değişebilir. En yakın örneği mesela Enerya vardı. Eneri oldu, Enerya oldu. En son Eneri olarak Borsa İstanbul'da işleme girmişti. Yani bu kodları bile değişebilir onaylı izahnamede. Şimdilik CATES koduyla işlem göreceğini belirtelim. 24 milyon 795 bin lotu bedelli ve 8 milyon 225 bin lotu da ortak satışı olmak üzere toplamda 33 milyon 20 bin lot halka arz edilecek Cates'te. Kaç liradan? 57 lira 15 kuruştan. 57 lira 15 kuruş çarpı 33 milyon 20 bin lot yaptığınızda halka arz büyüklüğünü, aynı zamanda şirketin Borsa İstanbul'daki tahta büyüklüğünü de bulmuş olursunuz. 1 milyar 887 milyon liralık halka arz büyüklüğü olmuş olacak Cates'in. Ortak pay satışı demiştik 8 milyon 225 bin lotluk. Bu ortak pay satışını kim yapıyor ona da bakalım. Parla Enerji Yatırımlar Anonim Şirketi Çates Elektrik Üretim Anonim Şirketi'nin ortağıymış. Ortaklığından bu kısmını satıyor. Ortaklığını bir miktar azaltıyor. 8 milyon 225 bin lotu satıyor. 24 milyon 795 bin lotluk kısım ise bedelli sermaye artırımı, yani şirketin kasasına gidecek bölüm olarak söyleyebiliriz. Peki şirket bu parayı nerede kullanacak? Halka arzdan elde edeceği 1 milyar 800 milyon lirayı yaklaşık. Şirket operasyonlarının finansmanında kullanacağını ve mali borçlarının azaltılmasında kullanacağını deklare etmiş.
Halka arz sonrasında Borsa İstanbul'da Cates'in işleme girmesiyle birlikte 5 gün boyunca günlük 1 milyon 650 bin lotluk geri alım emri verileceğini de belirtmiş. Yani 5 gün boyunca tahtam düşmesin diyor. En azından garanti almış olayım diyor. Tavan tavan gitmeme ihtimali olursa dahi zaten yakın zamandaki hemen hemen bütün halka arzlar en azından 5-6 gün boyunca tavan tavan gidiyor diyelim. Gelelim Şeker Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'ne. Şeker Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'ni zaten borsadaki hemen hemen bütün yatırımcı bilir. Bir aracı kurum, nasıl ziraatten işlem yapan var, garantiden işlem yapan var. Aracı kurumlardan bahsediyorum. Osmanlı'dan yapan var, Yapı Kredi'den yapan var, Ak Yatırım'dan yapan var. Bu da Şeker Yatırım alım satım, hisse alım satımı yaptıran Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi. Tabii farklı iş kolları da var ama bünyesinde bizim yakinen tanıdığımız nokta burası. Kodunun SKYMD olması bekleniyor. Az önce de söylediğim gibi bu kod değişebilir. Atıyorum SKM olabilir. Bu onaylı izahnameden sonra belli olur. Büyük ihtimalle birkaç gün içerisinde o da yayımlanır. Tekrar detaylı incelemelerini yaparız şirketlerin. Kodu SKYMD olacak taslak izahnamesine göre. Çok çok küçük bir tahta olarak Borsa İstanbul'a geliyor. 35 milyon lot bedelli sermaye artırımı, 17,5 milyon lot da ortak satışı ile toplamda 45, 52,5 yapar. 52,5 milyon lotluk bir satış gerçekleştirilecek. Halka arzda SKYMD'nin her bir lotunun 7 liradan satışa sunulacağını görüyoruz. 52,5 milyon lot çarpı 7 yaparsanız 367,5 milyon lira yapar. 367,5 milyon liralık bir tahta büyüklüğü, yani halka arz büyüklüğü olacak. Bu 367,5 milyon liralık tahta büyüklüğüyle de Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak. Bunun tamamının eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleştirilmesi mecburi arkadaşlar. Onaylı izahname yayımlanmamış olsa bile bunu biliyoruz. Neden? Bilindiği üzere SPK'nın aldığı karar dolayısıyla bu boyuttaki 500 milyon altındaki bütün tahtalar tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edilmek zorunda. Peki parayı nerede kullanacak? 367,5 milyonluk halka arz büyüklüğü olacağını söylemiştik. Paranın tamamını işletme sermayesinde kullanacağını deklare etmiş taslak izahnamesinde Şeker Yatırım. Ortak pay satışından bahsetmiştik, 17,5 milyon lotluk. Bunu kim yapıyor? Bunu da yine herkesin bileceği üzere Şekerbank. Şekerbank, Şeker Yatırım'ın ortağı 17,5 milyon lotluk ortaklığından bu kadarlık satıyor. 35 milyon lotluk satılan kısım ise Şeker Yatırım'ın bedelli sermaye artırımı olarak direkt kasasına gidecek olan hisse kısmı ve bunun karşılığında 35 çarpı 7 yaptığınızda 200 küsür milyon lira Şeker Yatırım'ın halka arz geliri olacak.
Halka arz gelirinin tamamını da işletme sermayesinde kullanacağını belirtelim. Bu arada şeker yatırımının tamamının eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edileceğini söylemiştik. Cates'te sanırım buna değinmedim. Cates ise bireysele eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edilecek. Yalnız bu dağıtım yöntemi de Cates için yine onaylı izahname yayınlandığında değişebilir. Daha önce değişen örneklerini görmüştük. Yalnız şeker yatırımda bunun değişme ihtimali yok. Neden? Çünkü bu SPK'nın bir kuralı. Küçük tahtalar mecburen tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edilir. Zaten tahta çok küçük olduğu için en az 5-6 tavan, hatta daha uzun süre tavan gitmesi beklenir SKYMD'nin özellikle. Gelelim son halka arzımıza. Bu bültenden çıkan 22 Kasım Çarşamba akşamı çıkan bültenden, SPK bülteninden gelen son halka arzımız ise Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi, Batı Ege GYO. 290 milyon lotunun satılacağını görüyoruz. Tamamı bedelli sermaye artırımı, hiç ortak satışı yok. Lot başına 3 lira fiyat belirlenmiş. Hisse olarak Begyo bekleniyor hisse kodu olarak. Yalnız bu da değişebilir. Yine söylüyorum, onaylı izahname geldiğinde değişebilir. En değişmemeye yakın olanı bu gibi görünüyor. Begyo büyük ihtimalle gerçekleşecektir. Begyo'nun 290 milyon lotu 3 liradan satılacak, ortak satışı yok. Halka arz gelirinin tamamı şirket kasasına gidecek. Halka arz gelirini Aqua City projesi varmış. Burada inşaat tamamlamada kullanacağını belirtiyor. Ayrıca kısa ve uzun vade finansal borçlarını ödemede kullanacakmış. Yani kredilerini bir miktarını kapatacak şirket, borçluk azaltacak. 290 çarpı 3 yaptığınızda 870 milyon liralık arz büyüklüğü olacak. 870 milyon liralık tahta büyüklüğüyle de Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak. Şirket kasasına da takribi 840-850 milyon lira gibi bir para girer buradan. Aradaki 20-30 milyon da vergiler, yasal kesintiler ve halka arz masrafları, halka arz aracı kurum komisyonu vesaire olarak düşülür diyelim. Dediğim gibi her 3 halka arz içinde henüz talep toplama tarihleri belli değil. 27 Kasım Pazartesi günü ile başlayan hafta itibariyle büyük ihtimalle 3'ü de talep toplar. 3 halka arza da katılmak isteyen arkadaşlar için daha sonra ne kadar lot başvurulması gerektiğini belirten bir video çekeceğim. Toplam 3 halka arz için yaklaşık 1250 lira civarında, takribi bir fiyat söylüyorum, bir para ayırmanız yeterli olacaktır. 3 halka arzda bunu ne kadar ne kadar böleceğimizi söyleyeceğim. 1250 maksimum 1500 TL'lik bir tutar 3 halka arza katılmak için yeterli olacaktır. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bugün 23 Kasım Perşembe, seansında başlamasına az kaldı. İnşallah bol kazançlı güzel bir gün geçirirsiniz. Gün içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu kararı da var. Faizlerin kararı verilecek bugün. Hareketli bir gün olabilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.